Evet arkadaşlar, Galip Erbaş arkadaşımızın V I P yayınlarından attığı bir tane soruyu çözeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz f ters x fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonla ilgili çözüm kümesi bir eşitsizlik verilmiş ve bunun çözüm kümesi soruluyor. Çözüm kümesi sorulurken ne yapıyoruz? Payı ve paydayı ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz. Fx artı bir eksi üç sıfıra eşitlersek fx artı bir eşittir üç olur. Buradan f ters üç eşittir x artı bir olur. Hemen f ters fonksiyonu niye ters çevirdim? Çünkü f ters fonksiyonu var arkadaşlar. F ters fonksiyonunda üçün görüntüsü dört olacağı için şunu kaça eşitleyeceğim? dörde. Buradan x eşittir kaç çıkar? üç gibi bir tek katlı kök çıkar. Şimdi paydayı sıfıra eşitlediğimde zaten şuradaki fx değerini sıfıra eşitlediğimde x eşittir sıfır gibi bir tane kök gelecek. Ardından şurayı sıfıra eşitlediğimde yani fx artı ikiyi sıfıra eşitlediğimde yani fx'i eksi ikiye eşitlediğimde f ters eksi iki eşittir x gibi bir eşitlik ortaya çıkacak. F ters eksi iki ifadesi bakın sıfıra eşit. X eşittir sıfır gibi bir kök gelir. Buradan fx'i sıfıra, ben şurada bir hata yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. Şurayı düzeltiyorum hemen. Şurayı sıfıra eşitlediğimde fx eşittir sıfır. F ters sıfır eşittir x olacak. Hemen terste sıfıra baktığımda kime gidiyor? bire. X eşittir bir gibi bir kök gelecek. Toplam üç tane kökümüz var. Hemen kök tablosu yapalım. sıfır, bir, üç diyelim. Bunlar kök değerleri, eşitlik olmadığı için içlerini boş yapıyorum. Şimdi işaret kontrolü yapalım arkadaşlarım. Zaten fx, fx, f ters eksi bir fonksiyonu artan bir fonksiyon. Artan bir fonksiyon olduğu için hatta eksi iki ile üç değerleri arasında pozitif görüntüler var. Hatta şöyle anlatayım size isterseniz. Mesela şurada f, f dört kaçtır? üçtür. Öyle değil mi? f üç kaçtır? Bakın f üç yine üçten daha küçük bir sayı, pozitif bir sayı. üçün sağ tarafında bu fonksiyonumuz pozitif sayılarla başlıyor. O yüzden artı, eksi, artı, eksi diyeceğim. Çift katlı kök yok. Fonksiyonumun tersine dikkat ederseniz hep aynı yerden geçiyor. Tek bir yerden kesiyor fonksiyonum. Ee, şimdi buradan da artık sonuca ulaşabiliriz. Benden istediği küçük eşit sıfır, yani şu aralık ve şu aralık, yani eksi sonsuz ile sıfır aralığı birleşim bir ile üç aralığı diyeceğiz. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlarım, Mahmut Dursun arkadaşımızın yolladığı soruyu çözelim. Acil problemlerden yollamış arkadaşımız. Şimdi bir işi Hakan ile Murat birlikte dokuz günde bitirebiliyormuş. Hemen durduk. Mutlaka problem sorularını parçalayarak okuyun arkadaşlar. Ve kendinize ben burada ne bilmiyorum deyin. Ben şu an okuduğum cümlede Hakan'ın ve Murat'ın günde ne kadar iş yaptıklarını bilmiyorum. O yüzden de Hakan'a günde H iş, Murat'a da günde M parça iş ol yaptıklarını varsayacağım. Tamam mı arkadaşlarım? Parça, bakın parça bazından hesaplıyorum. Öyle formüle mormüle falan gerek yok. Şimdi ikisi birlikte diyorsa o zaman H artı M parça iş yaparlar. dokuz gün çalıştığı için çarpı dokuz, bu işte işin neyi olur arkadaşlar? İşin tamamı olur. Tamam. Şimdi diyor ki bu kişiler birlikte bir süre çalıştıktan sonra durdu. E ne kadar çalışmış bilmiyorum ki. Ne diyeceğim? T süre sonra. E T süre sonra biri H parça, biri M parça çarpı T diyeceğim. Bu kadar iş yapar. Murat bu sürenin iki katı kadar, yani iki T süre ne yapıyormuş? İzin kullanıyormuş. Yine durdum. Tamam. İzin bitene kadar Hakan tek başına çalışıyormuş. O zaman Hakan H parça iş yapıyordu. iki T H, iki H çarpı T iş yapar. Tamam. Tek başına. Sonra izin süresinin dörtte biri kadar daha birlikte çalışıyorlar. O zaman H artı M parçayı işin, bakın burayı iyi dinleyelim. İzin süresinin dörtte biri, iyi okumamız lazım soruları. İzin süresi iki T'ydi, dörtte biri ne olur? T bölü iki olur. Şimdi burayı düzenlersem arkadaşlar H T, iki H T, üç H T, yedi H T bölü iki artı bir M T, bir M T bölü iki, üç M T bölü iki, yani yedi H artı üç M bölü iki çarpı T toplam iş miktarına eşit olacak. Yani kime? dokuz H artı dokuz M'ye eşit olacak. Buradan yedi H artı üç M çarpı T ifadesi ikiyi atarsak on sekiz H artı on sekiz M'ye eşit olacaktır. Şimdi buradan T değerleri ne olabilir diye düşüneceğiz. Öncelikle T eşittir bir desek, T yerine bir yazarsak arkadaşlar bakın ne olacaktır? yedi H artı üç M eşittir on sekiz M artı on sekiz H. Buradan H eksi çıkar, olmaz. Siliyorum. T bir olamaz. T yerine iki yazabiliriz. Yazarsak çünkü on dört H artı altı M eşittir on sekiz H artı on sekiz M olur. Buradan bilinenler bir tarafa yapabilirim. Bakın T yerine iki yazarsak bu sefer de M mi eksi çıkıyor? Yo. Bakalım. M'yi bu tarafa at. Evet, bu sefer de M eksi çıkıyor. Yine olmuyor. T yerine üç yazalım arkadaşlarım. T yerine üç yazarsak yirmi bir H artı dokuz M eşittir on sekiz H artı on sekiz M. Buradan da kaç çıkar? üç H eşittir dokuz M. Evet, burada olabilir. T yerine dört yazarsak bu sefer de ne olacaktır? yedi kere dört yirmi sekiz H artı on iki M eşittir on sekiz H artı on sekiz M yine olur. T yerine beş yazarsak yedi kere beş otuz beş H artı beş kere üç on beş m eşittir on sekiz h artı on sekiz m yine olur. Ee, değil mi? Hatta ne olur? İşte on yedi m eşittir üç, on yedi h eşittir üç m gibi bir eşitlik olur. T yerine altı yazarsak T yerine beş yazabildik. T yerine altı yazarsak altı kere yedi kırk iki h artı on sekiz m eşittir on sekiz h artı on sekiz m. Buradan h sıfır çıkar olmaz. Demek ki üç, dört bir de beş yazabiliriz. Onun dışındaki sayıları yazamayız. Toplam üç tane değer vardır diye. Evet arkadaşlar, Ayşe Uğur arkadaşımızın çözüm yayınlarından attığı bir soruyu çözelim. Dereceleri birbirine eşit ve sıfırdan farklı n doğal sayısı olan px ve qx polinomları için px çarpı qx, p kare x artı q kare x, px kare artı qx kare polinomlarından hangilerinin derecesi n'den kesinlikle büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlarım px polinomunu x üzeri n, qx polinomunu da yine x üzeri n'de alabilirim. Yalnız şöyle bir durum da var. Px polinomunu x üzeri n alırım. Qx polinomunu eksi iki x üzeri n alırım. Alamam mı? Alabilirim. Sonuçta dereceleri aynı mı? Aynı. Baş katsayıları eşitliyor mu? Demiyor. Yani birden farklı durum var arkadaşlar. Zaten soruda kesinlikle büyüktür diyorsa demek ki bunun bir bit yeniği var arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Dikkatli olunuz. Zaten buraya yıldız attım. E, polinomlarda en çok dikkatsizlik yapılan e, soru tarzlarından bir tanesi bu arkadaşlar. Biz e, dereceleri toplarken e, diyoruz ki işte büyük olanın derecesi alınır. Hayır, buna dikkat edin arkadaşlar. Bakın mesela örnek vereyim. Px polinomu e, x küp ile başlayıp gider. Qx polinomu da atıyorum x üzeri beştir. Böyle gider, değil mi? Biz toplam polinomu kesinlikle büyük olandır. X üzeri beştir. Ee, yani kesin beştir diyemeyiz ama en fazla beştir desek olur. Niye? Çünkü bu arkadaşın da x üzeri beştir mesela. O da x üzeri beştir ama eksi x üzeri beştir. Bakın şöyle örnek vereyim size isterseniz. Mesela birisi x üzeri beş artı x küptür. Diğeri de eksi x üzeri beş artı x üzeri ikidir. Şimdi bu iki arkadaşı topladığımda bakın dereceler ne çıkıyor? Toplam polinom. Hocam toplam polinomda derecesi büyük olandır. Bunun her ikisinde derecesi beş. O zaman toplam polinomun derecesi beştir diyemezsiniz. Bakın çünkü bunun toplam polinomun derecesi x küp artı x kare derecesi kaçtır bakın? üçtür. Buna çok dikkat ediniz polinomlarda. Tamam mı arkadaşlarım? Bakın bu soru da zaten bununla alakalı. Şimdi çarpma polinomunda üstler toplanır. iki n. iki n zaten n'den büyük olduğu için bu ifade kesinlikle n'den büyüktür diyebiliriz. İkincisine bakın. P kare x, Q kare x eksi de olsa karesini aldığım zaman arkadaşlarım dikkat edin. Şuradan ne gelecektir? X üzeri iki n gelecektir. Buradan da yine x üzeri iki n gelecektir. Topladığımızda E, x üzeri iki n'ler birbirini ne yapmayacak? Götürmeyecek değil mi? Sonuçta eksi karesini alıyorum burada. Bakın zaten ikincisi ile üçüncüsü arasında en kritik fark bu. Bu ifade polinomu karesini al. O yüzden şu ifadenin artıya dönüşecek. Yani dört x üzeri iki n olacak. Bu ifade ise x yerine x kare yaz demek ki x yerine x kare yazarsanız bakın x üzeri iki n yine x üzeri iki n olur. Birinci durum için okey. Ama ikinci durumda x üzeri iki n olacaktır. Aşağı taraf ne olacaktır? Eksi x üzeri iki n olacaktır. Çünkü x yerine x kare yazdım. Tamamının karesini almadım. Ve topladığımızda arkadaşlar bakın ne olacaktır? Eksi x üzeri iki n olacaktır. Hocam yine derecesi iki n ama ben bunu iki yazmasaydım da gidip ne dedim? Katsayılar eşit olmak zorunda değil. Farklı da olabilir. Ee, ama dikkatli olursanız eğer mesela şuna eksi koydum. Ne oldu? Bir taraf x üzeri iki ne oldu? Diğer taraf eksi x üzeri iki ne oldu? Şu üçüncüyü uyguladığımda ve taraf tarafa topladığımda px artı qx ne oldu arkadaşlar? sıfır çıktı. E, derecesi ne? Yok. N'den kesinlikle büyük mü? Değil. O yüzden bir iki benim doğru cevabım. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizden gelenler e, konu başlığı altında sorularımıza devam edeceğiz. Dila arkadaşımızın sorduğu bir soruyla başlıyoruz. Birebir ve örten bir fonksiyon verilmiş. Fx fonksiyonu. Bu fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriği olan fonksiyona gx, x eksenine göre simetri olan fonksiyona hx fonksiyonu demiş. O zaman ben şunu yazabilirim arkadaşlar. Gx fonksiyonu f ters x fonksiyonu, hx fonksiyonu ise eksi fx fonksiyonudur. Bir fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre simetrikse bunlar birbirlerinin tersidir arkadaşlarım. Eğer bir fonksiyonu x eksenine göre simetriğini alıyorsan dışarıdan eksi bir sayıyla y eksenine göre simetriğini alıyor deseydi f eksi x yazacaktım. Bundan sonraki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Birinci ifadede f eksi g dört var. Yani f dört eksi g dört ifadesi var. F dört ifadesi hemen x yerine dört yazarsak logaritma iki tabanında iki olacaktır. G dört ise f ters dört olup verilen ifadeyi dörde eşitleyelim. Sonuçta verilen ifadeyi dörde eşitleyip x'i bulursak o işte e, f ters x demektir. Yani gx demektir. E, doğal olarak buradan da ne yapalım arkadaşlar? X eksi iki, ikinin dördüncü kuvveti on altı, x eşittir on sekiz. Yani f ters on sekiz dörde eşittir arkadaşlarım. Hatta şöyle f ters on sekiz değil. F ters dört eşittir g dört olup Bu on sekize eşittir. Doğrusu bu. Tamam. Şimdi bunu on sekize eşitlediğim zaman burası bir birim. bir eksi on sekizden doğru cevabımız eksi on yedi olacaktır. Bu artı on yedi demiş. Yanlış. İkincisine bakalım. İkincisi G altında H dört diyor. E, H dört ifadesini buldum on sekizde. H on sekiz yani eksi logaritma iki tabanında on sekiz eksi iki yani on altı. Şu arkadaşımız dört olup cevabımız eksi dört olacaktır. Doğru. Neden dört? Çünkü on altı ikinin dördüncü kuvveti. Ee, bir sonraki ifadeyi de yapalım. O da ne diyor? F ters altında H dört. H dört ifadesi götürüp e, x yerine dört yazarsak ters e, eksi fx olduğu için şöyle eksi logaritma iki tabanında iki olacaktır. Burası bir olduğu için eksi bir. Benden f ters eksi biri istiyor. F ters eksi bir ifadesi zaten g eksi bir ifadesine eşittir. F ters g'ye eşit çünkü. E, G ifadesini gidelim eksi bir, yani logaritma iki tabanında x eksi ikiyi eksi bire eşitlersek, yani f'in tersini bulma amacıyla e, doğal olarak x eksi iki eşittir ikinin eksi birinci kuvveti bir bölü iki, bir bölü iki artı ikiden beş bölü iki, üçüncü ifade de doğrudur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Dila arkadaşımızın bir başka sorusu yine paraf A Y T denemelerinden bir soru. Şimdi türevlerinin grafikleri yukarıdaki gibi doğrusal ve orijinden geçen R fark, R e, eksi fark birleşim sıfır kümesinde tanımlı F ve F, G, H fonksiyonları da orijinden geçmekteymiş. Tamam. E, süper. O zaman şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Türev fonksiyonlarına dikkat ederseniz eğimler farklı. Demek ki ben burada f türev x ifadesine e, ne diyelim uydurabilirim. Mesela eksi sekiz x diyebilirim. Eğimi daha geniş, daha... Bu arada üçü de dikkat ederseniz sola yatık. Yani eğimleri negatif. O yüzden eksi sekiz x dedim arkadaşlar. G türev x'e eksi dört x demek istiyorum. H türev x'e de eksi iki x demek istiyorum. Farklı sayılar verebilirsiniz. Burada önemli olan şu: f'nin eğimi sayıca daha küçük, mutlak değerce daha büyük olacak. Yani sola yatık olduğu için eksi üçü de eksi. Ama f türev y eksenine daha yakın, eğimi daha geniş arkadaşlar diyebiliriz. Tamam. Şimdi böyle dedikten sonra zaten orijinden de geçtiği için bakın dikkat ederseniz yanlarına herhangi bir sayı yazmadım. İntegrallerini alırsam fx eşittir eksi dört x kare, gx eşittir eksi iki x kare, hx eşittir x kare eksi x kare diyebilir miyim? Diyebilirim. Hocam yanına c gibi bir sabit sayı yazmadınız derseniz ben de size şu cevabı veririm. Arkadaşlar orijinden geçiyor.
F, G, H fonksiyonları da orijinden geçtiği için sabit sayıları yazmıyorum. sıfıra sıfırı sağlaması gerekiyor fonksiyonlarımızın. Artık hangilerinin doğru olup olmadığını kolayca bulabiliriz. F eksi bir, G eksi bir, H eksi bir sıralaması varmış. E, elbette eksi bir koyarsak şurası eksi dört olacaktır. Eksi iki olacaktır ve eksi bir olacaktır. Tabii ki F G'den, G de H'dan daha küçüktür. Doğru. bire doğru diyorsak ikinciye diyemeyiz. Farklı çünkü. Dikkat edin, sıralama farklı. Ee, üçüncü öncüle de bakarsak şunları tekrar türevlerini alırsanız sırayla eksi sekiz, eksi dört, eksi iki gelir ve bu sıralamanın yine doğru olabileceğini göreceksiniz arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan.